Erzurum Gizli Özellik Kodlama PSA hız sabitlemenin bugünkü misafiri 2004 model Megan 2. Megan aracımıza hız sabitleyici montajı ve aktivasyonunu yaptık. Şöyle yandan gösterelim. Kolumuz burada. Evet. Cruise aldığımız zaman ekrandan gösterelim. Ayarlayıcımız açık hale geliyor. Araç 30 km hızı geçtikten sonra artık cruise kontrol devreye girebiliyor. Açık şu an. Artı tuşuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi 38, arttırarak 44, 50, bu şekilde arttırabiliyoruz. Frene bastığımız anda devreden çıkıyor. Tekrardan artı tuşuna basarsak devreye giriyor veyahut da ayarlayıcıya bastığımız zaman kaldığı hızdan devam ediyor. Evet, az önce cruise kontrolümüzü gösterdik. Şimdi de limitlememizi göstereceğiz. Limitlememizi açıyoruz. Hız yine 30'u geçtikten sonra sınırlayıcımızı aldık. Şu an mesela 40 kilometre ayarlayalım. Evet. Ne kadar gaza basarsak basalım araç 40 kilometreyi geçmeyecek. Uzun yol seyahatinde 120'yi ayarladığımız zaman ne kadar gaza basarsak basalım 120 geçmediği için radara düşme durumumuz olmayacak. Tuştan kapattığımız zaman devreden çıkmış olur. Bugün Kemal Hocam'ın 2004 Megan 2 aracının cruise kontrol, hız sabitleme, limitleme fonksiyonunu aktif hale getirdik ve montajını yaptık.
Buradan mıydı sen?
Soldan devam edelim hocam.
Soldan direkt abi. Yolun sonuna.
Sabahleyin aracını bırakmıştı işe giderken, akşam iş çıkışı gelir alırım demişti. Biz bütün fonksiyonlarımızı tamamladık. Kendisi geldi. Kendisine düşüncelerini soralım. Kemal Hocam, düşünceniz nedir?
Mustafa'cığım, teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Test denemeleri mükemmel. Hız sabitleyici istediğimiz gibi.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim abi o zaman.
Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Sağ olun.
Arkadaşlar öneririm.
Evet, Erzurum'da İrem Otomotiv'de araçlarınızın gizli özelliklerini açmaya devam ediyoruz. Ayrıca cruise kontrol, hız sabitleme aktivasyonu da yapıyoruz. 0553 620 66 21 WhatsApp hattında aracınıza özel katalog isteyebilirsiniz.